Duygular, kaygılar, biraz da umutla hayal var. Uçarı, edalı, bazen aşk, bazen de sorun var. Bir evin içinde üç yapraklı bir yonca.
Alo. Ha ben Funda Şebnemciğim, nasılsın? İyidir ya, ne olsun? Nasıl yani? Anlayamadım. Ne zaman olmuş peki bu olay? Dün gece mi? Nerede bulmuşlar? Parkta demek. Hay Allah ya, ne yapacağız şimdi? Anladım canım, anladım. Tamam, dosyaya ben yeni ekler yapacağım şimdi. Yarın sabaha görüşürüz. Dosyaları dalıp çalışacağım üzerinde. Yarın hallederim işi. Tamam canım, kolay gelsin. Hadi hoşça kal.
Ne oldu Funda?
Televizyon için bir tane program hazırlıyorum ya, uyuşturucuyla ilgili. Onun için bir tane konuğum vardı. Kız da uyuşturucu kullandığı için tedavi görüyordu. Dün gece onu parkta bulmuşlar.
Ay.
Aşırı dozdan ölü olarak.
Allah kahretsin bunları. Soysuzlar gencecik insanları zehirleyerek para kazanıyorlar. Bunlara bir dur diyecek kimse yok mu? Nedir bu? Nedir bu pislik?
Anneciğim neyin var? Niye bu kadar sinirlendin?
Tamam tamam kızlar, yok bir şey, geçer şimdi.
Merhabalar.
Aa, hoş geldin.
Şuraya bak. Güya bir saatine çıktım ha. Kaç saat oldu?
Biz de seni merak edip durduk.
Çıkmışken Melis'in yuvasına da bir uğrayalım dedik. Bir çocuğun doğum günü partisi vardı. Herkesin annesi de gelmiş. Ben de birazcık kaldım. Melis de bir sevindi sorma yani.
İyi ettin.
Oo, Esin Hanım da mis gibi uyumuş ha.
O bugünü keyif günü ilan etti.
Ha Gül abla, aklımdayken söyleyeyim sana. Melis'in yuvası için psikolog arıyorlarmış. Tabii akıllarına hemen Didem gelmiş. Onu arayacaklar, ben de arayayım dedim.
İyi olur. O da çok sevinecek.
Tabii canım. Gerçi onun kafası bugünlerde biraz dağınık ama.
Olsun olsun. İşin akışını bozmaz o.
Geldim canım, emredin.
Ne demek, benimki sadece rica. Hani durağın orada bir pastane var ya bizim.
Ha biliyorum. Hani şu Nevzat Bey'in siparişlerini aldığım yer. Hani şu geçenlerde...
Ha o gün. Tamam orası işte. Oradan bir büyük kestaneli pasta alacaksın bize.
Tamam. Tüh ya. on yedi numaranın siparişleri vardı. Şuradan tahrip sonuçta alayım. Dönerken onları da alırım da. Bir büyük kestaneli pasta.
Tas tamam öyle.
Tamam, olmuş bilin. Hadi şimdi hoşça kalın.
Hadi güle güle.
Of ya, şu öğle uykusu ne güzelmiş.
Esin'cim birazcık daha sabırlı olsaydın akşam uykusuna dönüştürebilirdin bu uykunu.
Tamam tamam, onu da yarın denerim.
Sanırım güzel bir model buldum Fundacığım.
Hangisi Gül abla, bu mu?
Bak şu.
Aa, hakikaten çok güzel ceketmiş ha. Tamamdır, karar verildi, bu olsun.
Evet evet, bu olsun.
Hı, siz çatlayınız. Ne zaman kesiyoruz Gül abla?
Önce ölçülerini almalıyım, sonra kalıbını çıkaracağız, ondan sonra başlarız.
E tamam, ben hazırım.
Yok, dur bakalım. Önce bize birer keyif kahvesi yapmalısın rüşvet olarak.
Ya öyle cekete sahip olmak var mı bedavadan? Hadi bakalım kahvenin başına.
Esin haklı bu işte.
Tamam tamam, kahveler yapılacak.
Fundacığım, şu benim iş meselesi var ya, Didem bana ayarlayacak galiba.
Oh ne bağlısına, çok sevindim vallahi.
Ama sanırım biraz zaman alır.
Olsun canım, sonu iyi olduktan sonra beklemeye değer.
İyi şeylere sahip olmak için sabır gerek.
Sabrı görmüyor musun Gül abla? Baksana ev hayatına da iyice alıştım artık.
Tamamdır, kahveler de oluyor. Sen yine sade içiyorsun değil mi?
Sade olsun. E biz ölçülerimize başlayabiliriz.
Hadi hadi ben yapayım kahveyi de git sen ölçünü aldır.
Gel.
Oh ne güzel. Çok şık olacağım vallahi, çok şık.
Gerçekten bu model çok güzelmiş.
Evet evet, hem etekli hem de pantolonla rahatça giyebilirim ben bunu.
Ee, artık ara sıra otlanırız biz de.
Bu ceket işi bitsin. Ondan sonra hepinize birer tane dikeceğim zaten.
Bak işte o zaman otlanabilirsin.
Bu size dikeceğim ceketlere bakarak karar verecekler. Ben bu işe uygun muyum, değil miyim?
Ee, kararın olumlu olacağı şimdiden belli oldu zaten.
Ölçü işi de bitti artık.
Eh Gül abla, nasıl bari? Vücut ölçülerim güzel mi?
Kesinlikle. Ceket üstüne kalıp gibi oturacak.
Siparişleriniz Gül Hanım.
Ne oldu Recep Efendi?
Oh!
Aa, gelin kızlar. Nesi var bunun?
Oh, anam bir de.
Esin çabuk su getir çabuk.
Allah Allah. Yüzüne su serpelim. Otur şuraya.
Allah.
Çocuk olabilir.
Ne olabilir?
İyi olur inşallah.
Sa- saçmalıyor bu yahu.
İçki falan mı içti acaba?
Aa, Recep'in içkisi falan yoktu.
Ah bebek. Olabilir bebek.
İyi misin Recep?
İyiyim. Kestaneler kebap gibi oldu mu? Ah!
Oldu oldu da sana ne oldu?
Midem çok fena, ölüyorum.
Midene ne oldu?
Doktor. Doktor dedi ki baba olabilirmişim. Hiçbir sebep yokmuş. Olabilirdi, olabilirdim yani.
Ne demek olabilirdim?
Ah, ölüyorum midem fenayım ben.
Ay, bu zehirlendi galiba.
Yok yok. Leblebi.
Ha anladım.
Bir, bir buçuk kilo.
O kadar leblebi mi yedin?
Yedim ama sigara içmedim hiç. Oo, ben sabırlı bir adamım. Ah!
Tamam tamam, şimdi anlaşıldı. Bak Recep Efendi, eve gidiyorsun dosdoğru. Bol tuzlu su içiyorsun ve doğru lavaboya leblebilerinle vedalaşıyorsun. O kadar yenir mi? Çatlayacaksın ya. Hadi bakalım yürü.
Ama sigara içmedim ki.
Tamam sana aferin. Hadi bakalım eve.
Oh, siparişler.
Eve. Tamam.
Tamam mı?
Aldık aldık. Ayağına sağlık. Hadi aldık.
İyi, ben gidiyorum o zaman. Kestane kebap mı?
Kebap hadi hadi yürü.
Yemesen sevap mı?
Yürü. Allah Allah, ne adam hala yiyor.
Ah. Ah.
O kadar leblebi yenir mi ya?
Heyecandan ne yaptığını biliyor mu adam Allah aşkına?
Neyse biz şu pastayı açalım artık. Ne olur.
Bakmak serbest, atlamak yasak ama.
Söz.
Hmm. Aa!
Ah!
Bunlar kestane şekeri.
Çocuk sevdasına kurban gitti bizim pasta. Ama kestaneler kebap.
Oh!
Hmm. Hmm.
Hmm, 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 hmm.
Hmm, hmm, hmm.
Hmm, hmm, hmm.
Baksana ya. Of.
Aa! <laughs> Korkuttum seni.
Korktum.
Dalıp gitmişsin.
Afişe bakıyordum.
Ha.
Ne güzel kadın değil mi?
Sen daha güzelsin. Benim adım Engin.
Ceketiniz de fena gitmiyor.
Benimki de Zehra.
Biraz ara versem iyi olacak.
Artist ismi değil.
Bu ara gözlerim çabuk yoruluyor.
Neden bir yerde oturup konuşmuyoruz?
Anneciğim istersen bir doktora gidelim.
Sanatçılar birbirlerine yardım etmeli.
E bir ara gitsek fena olmaz.
Şurada bir yer var. Oturup çay içelim ha. Hadi.
Efendim?
Beğendin mi burası?
Buyurun benim. Ah Beyhancığım nasılsın? Notumu aldın demek. Hı hı.
Köylü kızına da hiç benzemiyor.
Ee, e, konusu geçmişti seninle hatırlıyorsan.
Artist olmak çok... Senin gibi güzeller için zor.
Esin, e, Funda'nın ablası.
Hatırlı tanıdıklarım var Zehra.
Evet. E, sonunda yeteneklerini kullanmaya karar verdi.
Tanıştırırım. Nerede kalıyorsun?
Grafik işinden anlar.
Çok oteldeyim.
Bir diyordum görüşseydiniz.
Yarın yine burada buluşalım.
Ha, İlgilenirsen çok sevinirim.
Ben de Leman Hanım'la Leman Hanım?
Tamam.
Patronu kimden kimi tutmuşsa şöhret yapmıştır.
Tamam, saat üçte gelir tabii ki. Hı hı.
Geniş bir
Tamam canım. E işim olmazsa ben de gelirim. Çok gelmek isterim.
demektir.
Tamam canım, görüşürüz. Öptüm seni. Bay bay.
Çok güzel.
Bu randevu benim için miydi? Bilmem, senin adın Esin mi? Evet. Ee, o zaman bana değil herhalde. Harikasın Didem ya. Öptüm seni valla.
Of. Bu Melis beni bazen sinir ediyor ya.
Gene ne oldu?
Daha ne olsun Esin'cim, mantosunu beğenmemiş. Yok rengi bebek rengiymiş de, yok düğmeleri olmasaymışmış da.
Çocuğunuz büyüyor desem herhalde yeterli bir açıklama yapmış olurum.
Yapmış olursun, ben de farkındayım canım. Ama galiba problem bende. Bir türlü kabullenmek istemiyorum bunu ben.
Bak bu doğru.
Oo Gül abla, ceketin bayağı şekillenmiş ha.
Evet canım, fena gitmiyor.
Ne?
Heh, bizim leblebici horhor da geldi.
Ne korkur ya? Allah Allah.
Yok canım, sadece leblebiyi çok seven bir adam.
Ha.
Miden nasıl Recep Efendi?
Sağ olun Gün Hanım. Bir de o kadar tıkınmayacağım, fenalaştırdı beni ya.
E, tıkınma tabii. Canın sigara içmek istediği zaman atıştır biraz yeter. Öyle kazlar gibi lüp lüp indirme mideye.
Doğru söylüyorsun. Bir ton da su içtim ha.
E sonra leblebiler şişti tabii midende.
Tabii ama bir daha tufaya gelmem artık.
Senin bu sigara perhizi nasıl gidiyor?
Vallahi pek iyi gitmiyor ama burnunda tutuyor. Bırakacağım bunu aleti.
Bravo Recep Efendi, seni çok takdir ettim.
E, tabii Emine'mi üzmem artık ben. Hı.
E, üzme tabii ki kızcağızı. Bak belki de anne olacak.
Nasıl belki? Olur mu? Tabii olacak. Ha Didem Hanım, sizin bana tavsiye ettiğiniz doktor var ya, benle Emine'mle çok ilgilendi. Sağ olun, sayenizde yani ha.
Aa, rica ederim, ben ne yaptım ki?
O, olur mu canım, ben ne yaptım? Siz söylemezsiniz, doğru doktora göndermezsiniz bizi. Nasıl gidecektik bir daha biz böyle?
E bu arada Nevzat Bey'le nasıl aran?
Aman aman. Şeytan kulağına kurşun çok iyi de benim cep telefonu numarasını öğrenmiş.
Hah, işte şimdi yandın Recep Efendi.
Yandım.
Artık kaçamak falan yok sana.
Eliyle koymuş gibi bulur vallahi seni.
Vallahi bulur vallahi. Akşam da gece kahveye kaçtım da öğrenmiş. Yandım ben.
Ha Recep Efendi sen de vazgeç şu kahve alışkanlığından. Emine hamile olunca kim ilgilenecek kızla? Ha kim bakacak ona?
Doğru söylüyorsunuz da ben o zaman evimin erkeği olurum.
E bir engel mi var şimdi o?
Olur mu canım? Hepsini birden yapamıyorum. Önce sigara, sonra kahve. Kahve biraz zor tabii. Şimdi kokluyorum orada üç beş duman.
Tabii canım, hepsi birden olmaz öyle.
Şoka girersin vallahi Recep Efendi.
Vallahi girerim. Ya ben ne için gelmiştim ya?
Sahi sen niye gelmiştin?
Tüh, ben ne için gelmiştim ya? Hah, aklıma geldi.
Çok şükür.
İki şey için geldim. Bakın bunlardan bir tanesi çok önemli. Birincisi Nevzat Bey diyor ki artık diyor apartmanda diyor yangın alarmı vermenin zamanı geldi diyor. Koçum Recep diyor bu işi sen yap diyor, alarmı sen ver diyor. Öyle bir alarm ver ki diyor ben bile anlamayayım diyor. Nevzat Bey diyor. Alarm ben vereceğim ha, dikkatli olun. İkincisi de Nevzat Bey bugün herkesi çaya davet ediyor.
Aa, neden?
Bak Nevzat Bey. Neden? Çünkü komşular gününde bir şey yapamamış Nevzat Bey. Çok eziklik duyuyormuş ondan.
İşte incelik diye ben buna derim.
Tabii.
E, doğruya doğru.
Tabii. Bir de ne dedi biliyor musunuz? Gelirken dedi hiçbir şey getirmesinler dedi. Ben ellerimle hepsini hazırladım dedi ikramları dedi.
Bir sürü insan birbiriyle ilk kez tanışacak ha.
Korkma canım, ben hepsini tek tek tanıyorum komşuları.
Sen bizim apartmanımızdan sorumlu müdürsün.
Ee, tabii öyle sayılır.
Başka bir şey kaldı mı müdürüm?
Yok yok, ben hepsini harfiyen söyledim de vallahi gerisi size kalmış. Nevzat Bey bekliyor. Hadi eyvallah.
İyi hadi güle güle Recep Efendi.
Ay. Görüyor musunuz şu Nevzat Bey'i?
Evet vallahi sık sık bizi utandırıyor ha.
Ee, bize Gül ablamızın dostluğunu verdik ona. Daha başka ne verelim?
Ha kızlar başladınız gene makaraya.
Aman anneciğim bırak da bazen biz de eğlenelim ya.
Eğlenin bakalım, eğlenin.
Didemciğim sen benimle gelecek misin? Ya aslında gelsem ne iyi olur. Benim için de bir değişiklik olur.
Nereye gidiliyor ya?
Didem bana bir iş ayarlayacak galiba.
Ne işiymiş o?
Tam olarak bilmiyorum. Bugünün sonunda hepimiz öğreneceğiz.
Tamam o zaman. Durun ben bakarım. Efendim? Buyurun. Ha, tabii bir dakika burada hemen veriyorum. Didemcim sana.
Efendim? Ha, merhaba. İyiyim, teşekkür ederim. Ee, ben diyorum ki biraz ara versek. Her şey çok hızlı gelişmeye başladı. Hı hı. Bugün gelemem. Esin'e sözüm var, onunla bir işimiz var. Ben seni sonra ararım. Tamam, güle güle.
Esin'cim, ben yavaş yavaş hazırlanayım ha.
Ben de hazırlanırım şimdi. Çok tedirgin.
Kafası çok karışık.
Bence haklı. Artık yanlış bir karar vermek istemiyor.
Neyse canım, sabırlı olun. Eğer Didem çok bunalırsa mutlaka bize açar derdini.
E biz de beklemedeyiz zaten.
Hanımlar bir bakmışsınız benim iş oluvermiş bugün.
Ay inşallah olur.
Güzel tabii. Boş oturmaya gelemem ben.
Bak bu kez maymun iştahlık yok yalnız ona göre.
Esin bu kez geleceğe dönük bakıyor, değil mi Esin?
Kesinlikle artık durulmam lazım.
Bu sözleri senden duymak çok tuhaf vallahi Esin. Dublaj falan yapıyor olmayasın.
Vallahi benim sesim. Yüreğimin sesi bu.
İnsanın durulması demek heyecanlarından vazgeçiyor demek değil ki. İnsanın hayatı planlıyken de deli dolu olabilir. Yeter ki yüreği genç olsun, değil mi?
Bal akıyor ağzından Gül abla, vallahi bal. Öpeyim seni. Anlat şunlara, anlasınlar artık beni.
Aa, bugün sizin orada çok kuvvetli vallahi. Ben savaş alanından çekiliyorum.
Neyse ben de gidip giyineyim artık. Nasıl heyecanlıyım bilemezsiniz. Düşünebiliyor musun? Sabah olmuş ve ben yarın işime gidiyorum.
Ah inşallah, inşallah.
Bol şanslar canım, vallahi bol şanslar. Gül abla.
Efendim canım?
Sence ben iyi bir anne miyim?
Kesinlikle, kesinlikle iyi bir annesin.
Ne bileyim, bazen Melis'e gereken sevgiyi vermediğimi düşünüyorum da.
Aa, neden böyle düşünüyorsun?
Sabah onu okula bırakıyorum ya. İçim öyle bir garip oluyor ki anlatamam. Ne bileyim, sanki onu boş bir sokağa bırakıyormuşum gibi geliyor bana.
Her annenin böyle zamanları oluyor. Sen ona daha iyi bir hayat sunmak için çalışıyorsun. E çalışma hayatının sürmesi için de onu okula bırakmak zorundasın.
O nasıl hissediyordur acaba?
O bol çocuklu bir oyun ortamına girdiği için şikayetçi olduğunu sanmıyorum. Çünkü akşam olup da eve geldiğinde senin sevgini yanında bulacağını biliyor.
Öyle mi dersin?
Bence öyle.
Oh be Gül abla, vallahi içimi rahatlattın ha. Bu benim durmadan içimi kemirip duruyordu vallahi.
Bunlar hep yaşanacak canım, hep yaşanacak.
Biliyorum, biliyorum bilmesine de işte bazen duygusallık ağır basıyor gerçekleri.
Hayat gerçeklerin üzerinde seyrediyor.
Eh, hadi o zaman bize gerçeğe dönelim de şöyle gerçek bir kahve içelim, ne dersin?
Bu gerçeğe ben şapka çıkartırım.
Zaten ben bu kahve yapma konusunda ustalaştım vallahi. Ha bir de ne biliyor musun? Hani kahve yaparken ortalığa mis gibi bir koku yayılıyor ya. Sanki o kahvenin tadını güzelleştiriyor.
Bu başlayacak olan sohbetin taksimi yerine geçiyor.
Aa, bak ben bunu hiç böyle düşünmemiştim ha.
Yani bana öyle geliyor.
Hanımlar biz gidiyoruz. Yaramazlık yapıp evi dağıtmak yok. Yoksa size dönüşe çikolata getirmeyiz.
Didemciğim, sen bir çocuğa iş bulmaya gittiğinin farkında mısın bilmiyorum.
Görüşmeye gittiğimiz bayanı tanımıyorsun Funda. Tanısan Esin'i arardın. Öyle biri ha? Herhalde Esin'cim, yoksa nasıl anlaşacaksınız? Vallahi bu işi şimdiden sevmeye başladım.
Esin'cim hadi iyi haberler bekliyoruz senden. Bol şans canım.
Biz akşama gecikmeyiz. Dışarıdan istediğiniz bir şey var mı gelirken?
Vallahi sanırım yok.
Oh, mis gibi kahve ha.
Siz artık dönünce içersiniz.
Çaresiz öyle olacak. Hadi Allah'a ısmarladık, akşama görüşürüz. Hoşça kalın.
Hadi hoşça kal.
Hadi güle güle.
Gül abla, bana örgü örmeyi öğretir misin?
Hadi canım. Öğreteyim de pek modası yok artık.
Yok canım. Şey için. Ben Melis'e bir kazak örmek istiyorum da. Nedense çok uzun zamandır içimde böyle bir istek var benim.
Sen artık iyice taktın bu Melis'e yeterince sevgi veremediğin konusuna.
Eh, yalan değil.
Tabii öğretirim canım. Şöyle basit bir model olur. Sıkıştığında ben de sana yardımcı olurum.
Çok iyisin Gül abla ya. Tamam, ben yarın yünleri alırım. Gül abla, ne oldu, daldın birden?
Örgü beni alıp götürdü.
Ay ben seni üzdüm galiba.
Yo yo. Eski günleri anımsadım. Avustralya'dayken. Didem'in hasreti içimi kemirirken bir gün bir süveter örmüştüm. Böyle açık yeşil bir rengi vardı. Sonra onu paketledim. Postaneye gittim. Buraya postalayacağım. Tam postalayacağım. Birden aklıma geldi. Eni boyu nedir diye. Seni çok iyi anlıyorum.
Ay vallahi ben seni üzdüm Gül abla, kusura bakma.
O kadar çok şey var ki anımsadığım. Ama ben onlarla yaşamayı öğrendim.
Gül abla, ben sana bir şey soracağım. Ama istersen cevap vermek zorunda değilsin. Avustralya'da çok kötü şeyler oldu da mı sen dönemedin?
Üstelemeyeceğine ve hiç kimseye söylemeyeceğine dair söz verirsen.